Merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizinle beraber Galaksinin Koruyucuları Mantis, Rocket Raccoon, ee, Yıldızlar Efendisi.
Arkadaşlar roket, roket çok küçücük değil mi?
<laughs> Gerçekten Rocket çok küçük.
Ve
Groot ve Drax ve onların karşısında gizli bir silahımız var Ayşegül. Kim söyleme. Dan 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 Thanos. Ve savaş başlasın.
ben
Siz arkadaşlar koşun biraz. Arkadaşlar. Herkes bildiğin şakırt öldü.
beni öldürme.
Arkadaşlar Thanos direkt hepsini öldürdü. Acaba arkadaşlar Thanos bir boss'la çarpıştırırsak bakalım. Yenebilecek mi? Al. Bununla dövüş.
Ay merhaba.
Al bu, bu seni dövdü. Yok arkadaşlar, bunlar kendi bildiğin öldürmüyor.
Arkadaş. Bunlar arkadaş Aykut.
Aa, bir dakika, aklıma çok güzel bir fikir geldi Ayşegül.
Evet.
Gelin arkadaşlar sizinle beraber. Ben de her zamanki gibi kırmızı slime mı? Arkadaşlar bir tarafta demir adam, evet ve zırhlı demir adam ve bir diğer tarafta da Thanos. Bakalım dövüştükleri zaman kim kazanacak? Arkadaşlar video bitti, bye. <laughs> Neyse arkadaşlar bu, bu da çok çok şey oldu değil mi Ayşegül? Sıkıcı oldu. O zaman arkadaşlar büyük savaş başlıyor. İşte arkadaşlar bir takım süper kahraman, iki tane savaş makinesi koymuştum, özür dilerim. Ve onların karşısında arkadaşlar yeter artık diyorum ve bir iskeleti koyuyorum. Bismillah. Hareket saldırın, saldırın arkadaşlar. Al, al koymayı unutmuşum. Hadi bakayım. Allah kahretsin. Geçmiş olsun arkadaşlar. Ben halk koyuyorum. Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben ama arkadaşlar e, halktan biraz fazla koyacağım. Şöyle üç tane Hulk. Yok dört oldu. dört tane Hulk versus Avengers, dört Hulk'lar ve Avengers versus şeyler. Havada, ha tamam, Falconlar uçuyor. Demir adamı buraya koyuyoruz. Savaş makinesi nerede? Falcon'u buraya koyuyoruz. Kara Panter geldi. Geldi, Kaptan Amerika geliyor arkadaşlar. Scarlet Cadısını unutmuşuz. Thor, Thor neredesin? Thor. Efendi Thor. Arkadaşlar yüz Thor versus bir Wither iskeleti. Oo, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok fena savaş oluyor. Kız, kızışmaya başladı arkadaşlar. yüz tane Thor bir Wither iskeletine saldırıyor arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceli. Oo, bir şey söyleyeceğim. Büyük bir büyük bir Thor ordusu arkadaşlar. Büyük bir Thor ordusu, bakalım. Wither iskeletini yenebilecek mi?
Evet, saldırsanız da. Savaş, savaşacak kimse yok bayım. Az savaş. Arkadaşlar yüz tane Thor. Herkes birisine saldırıyor. Oha. Arkadaşlar şuna baksanıza. Ne güzel kokuyor. Neyse arkadaşlar. Bu filmin de bu videonun da sonundaydı arkadaşlar. Eğer daha fazla like atmak istiyorsanız like atın. Görüşürüz.
Var.
Avengers! Toplanın.